Yaşamın Renkleri başlıyor. Belma Özgün ben, Kuşadası yüz beş F M'desiniz. Bugün konuklarımız var. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Bize güzel şarkılarla eşlik edecek sevgili Rukiye İnan. Ve hemen bakıyoruz bugün kimler gelmiş. Hoş geldiniz Hakan Bey.
Teşekkürler, sağ olun.
Nasılsınız?
Çok çok teşekkürler.
Önce sizden başlayalım.
Ee, buraya davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Biz de Kuşadası Naci Özel Naci Akdoğan Okulları olaraktan okul müdürlerimiz ve öğrencimizle beraber bugün katılıyoruz programımıza.
Teşekkür ediyoruz. Evet. Kevin kurucu temsilcisi Sevin, Sayın Hakan Kalelioğlu ve e, öğretmenimiz aynı zamanda okul müdürümüz Hande Gücü Hanım ve sevgili Ayşe Naz.
Evet, Kevin Kuru, evet.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki. <laughs> Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, öncelikle sizden başlayalım. Ee, tabii ki güzel bir eğitim kurumumuz. Vakfın da öğrencilerini birçok alanda yetiştirdi.
Evet.
Başarıları var.
Evet.
Birazdan Hande Hanım bize aktaracak. Öncelikle size soralım. Ee, KEV ne zaman kuruldu? KEGEV'di, KEV adını aldı. Biraz bize tarihçeden söz eder misiniz?
Evet. Şimdi bizim e, KEGEV olaraktan bin dokuz yüz doksan bir yılında kuruluyoruz. E, ama Kuşadası Özel Ü Özel Naci Akdoğan Okulları olaraktan bin dokuz yüz doksan üç yılından beri eğitim faaliyetlerinde bulunuyoruz.
Hı hı.
E, KEGEV'in adı altında bizim e, KUAKMER ve SEAKMER de var. Yani üç unsurumuz var. Naci Akdoğan Okulları, KUAKMER ve SEAKMER olaraktan devam ediyoruz.
Yani gerçekten Seyakmer'de hemen bir nokta koyalım. O kadar başarılı bir yer oldu ki. Gitmiş miydin hiç sen oraya Ayşe Naz?
Hayır.
Gitmedi peki. Ayşe Naz'a daha sonra söyleyelim.
Ama herkesin de burayı ziyaret etmesini te- e, öneririm.
Evet.
Yani bahçesiyle Kuakmer'imiz de çok güzel, bahçesiyle her şeyiyle güzel.
Evet. Evet.
Orada çalışan arkadaşlarımız tanıtıyorlar. E, ki mübadele günlerinden anılar da var, eserler var. Müze olaraktan da.
Biz orada e, prova alıyoruz.
Evet, evet sizleri de sizleri dinleme şansı tabii, tabii tabii sizlerin de buluşuyoruz zaman zaman e, Kuakmer'de.
<laughs> Elvane grubu olarak. Evet.
Gerçekten güzel bir vakıf bünyesi içerisinde çalışmaktan da gurur duyuyorum.
Evet. Evet.
Aslında benim mesleğim emekli banka müdürüyüm ben.
Evet.
otuz üç yıl bankacılık hizmeti yaptım. Daha sonra emekli olduktan e, itibaren de bu yıl e, iki bin yirmi iki yılından itibaren e, Kuşadası Özel Naci Akdoğan Okulları'nın kurucu temsilciliğini yapıyorum. Ve e, benim için çok çok güzel bir e, duygu. Nitekim farklı bir e, sektördeyim, eğitim sektörünün içerisindeyim ama bir taraftan da tabii ki okulumuzun mali işlerinden de ilgileniyorum. E, bu da gurur verici ki nitekim çok güzel öğrenciler yetiştiriyoruz. Öğrencilerimizden de gurur duyuyoruz ki e, ikinci bölümde e, öğrencimizden de bir kompozisyon yarışmasında üçüncülük ödülümüz var, bölge üçüncülüğü.
Ne güzel.
E, kendilerine gurur duyduk ve bugün de beraber bir programa katıldık.
Ne güzel. Bundan sonra da bekliyoruz. Spor başarılarınız da var biliyorum.
Spor başarılarımız satranç, spor başarılarımız yüzmede, teniste başarılarımız var.
Evet. Peki.
E, bunlar da tabii Hande Hanım da okul müdürümüz de.
Siz nerede doğmuştunuz Hakan Bey?
Ben memur çocuğuyum.
Evet.
Ee, ben Elazığ'da doğdum ama Aydınlıyız.
Uzun yıllar ben İstanbul'da büyüdüm.
Evet.
Okullarım İstanbul'da bitti. Daha sonra bankacılık deneyimim de Aydın, Kuşadası ve Ayvalık'ta devam etti. Ve şimdi şu anda e, burada görevimize devam ediyoruz.
<laughs> Çok güzel. Peki o zaman şimdi Hande Hanım'dan öğrenelim. Merhaba Hande Hanım, hoş geldiniz siz de.
Merhabalar, herkese iyi günler.
Ee,
Hoş bulduk.
şöyle ayarlayalım size doğru. Tamam.
Tamamdır.
Ee, şöyle Hande Hanım, siz de biraz kendinizden söz eder misiniz? Nerede doğdunuz? Nasıl bir eğitim aldınız? Nasıl buluştunuz Kuşadası'nda <laughs> Naci Akdoğan Koleji ile?
Tabii ki, tabii ki Belma Hanım. Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş yedi Burhaniye Balıkesir doğumluyum. Aslında Kuzey Ege'liyim.
Evet.
Ee, ilk öğretim, orta öğretimi kendi memleketim Burhaniye'de tamamladıktan sonra üniversiteye Ankara Hacettepe Eğitim Fakültesi Fizik Almanca öğretmenliğinden mezun olduktan sonra özel okullarda iki bin yılında göreve başladım.
Çok güzel.
Bu sene, bu yıl yirmi ikinci yılımı tamamlıyorum.
Oh maşallah.
Eğitimci bir ailenin kızıyım. Ee, özellikle bu mesleği seçmem, seçmemde ve bu meslekte ilerlememde babamın çok büyük faktörü var. O ilk öğretmenim diyebilirim.
Ne güzel.
Ee, buraya evlenerek geldim. Eşimin vasıtasıyla geldim.
<laughs> Eşim evet.
Evet. Ee, on sekiz yıldır Naci Akdoğan okullarında çalışıyorum. Öğretmen olarak başladım. sekiz yıl öğretmenlikten sonra kendimi idareci koltuğunda buldum. Ee, uzun soluklu bu okuldayım. Ee, vakıf okulu, vakıf okulu olmanın çok büyük avantajları var. Ee, huzurlu, verimli, huzurlu bir ortam, çalışanlar huzurlu. Ee, huzurlu olduğunuz ortamda da verimli olursunuz, buna inanıyorum. Ee, emek verdiğiniz yeri seversiniz.
Doğru diyorsunuz.
Ee, kesinlikle yani, e, kadromuz bu şekilde okulumuzun.
Çok güzel. Süper. Bu arada İsmail Dilşen iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Şimdi Ayşe Naz'ı tanıyalım. Mikrofonu getirir misiniz lütfen Ayşe Naz'ı?
Teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldin Ayşe'cim.
Hoş bulduk.
Biraz yaklaştırır mısın mikrofonu sana?
Tamam.
Tamam. Ee, seni tanıyalım Ayşe Naz.
Ee, ben Ayşenazevgin. on dokuz Nisan iki bin...
Erol Evgin'in nesi oluyordu?
<laughs> Hiçbir şey olmuyorum.
<laughs> Peki.
Ee, on dokuz Nisan iki bin dokuz Bayburt doğumluyum.
Hı hı.
Ee, ilk okulumu kendi şu anki yaşadığım yerde tamamladım. Güzelçamlı'da.
Hı hı.
Sonra Naci Akdoğan burslu sınavına girip yüz yetmiş beş burs kazandım.
Aferin.
Ve bu, e, bu okulda okumaya başladım. Okulumu çok seviyorum. Gerçekten çok iyi, nitelikli ve güzel bir okul.
Çok güzel. Kaçıncı sınıftasın?
yedi.
Yedinci sınıftasın. Ne güzel. Daha yılların var bu okuldan mezun olduktan sonra.
Evet, evet.
Peki ileride ne olmayı düşünüyorsun? Herkes soruyordur ama ben de sorayım.
Satranç koçluğu.
Aa, ne kadar güzel bir meslek. Satranç oynuyor musun?
Oynuyorum, çok severim.
Ne güzel. En çok hangi e, taşı seviyorsun? Hareket vezir.
Vezir.
Hmm, her yere hareket eder. <laughs> Süper.
Vezir.
İyi bir yönetici. Süper. Ee, bir başarın var. Biraz sonra müzikten sonra senin başarı e, kompozisyonu dinleyeceğiz. Nasıl karar verdin bu yarışmaya katılmaya?
Bu yarışmaya katılmaya şimdi Ee, Türkçe öğretmenim K on ikiden bir yarışma yollamıştı.
Hı hı.
Baktım yeraltı sularını
K on iki dediği Erasmus
K on iki
e, gönül, yeraltı sularını görünür yapmak konulu bir kompozisyon yarışmasıydı.
projesi, evet. Oo.
Öncelerinde ben öğretmenime kompozisyon atmıştım, yollamıştım.
Hı.
Ee, o okul dergisinde yayınlandı. Ben dedim ki Ayşe sen bu işi beceriyorsun, neden yarışmaya girmeyesin ki?
Tamam.
Sonra o, e, kompozisyonu iki gün boyunca düşündüm, yazdım, araştırdım.
Hı.
Bayağı bilgileri araştırdım ve kompozisyon böyle ortaya çıktı. Normal teslim tarihinden çok çok önce attığım için bana bu yarışmanın haberi geldiğinde, işte üçüncü olduğun haberi geldiğinde ben dedim ki ne oluyor ya, ben hiç böyle bir yarışmaya katıldım hatırlamıyorum. <laughs> Sonra, sonra aklıma geldi, hatırladım. Öyle.
Çok güzel. Peki sonra nerede e, tebrik ettiler seni, bir şeyler verdiler, sertifika falan?
Ee, yirmi birinci Şube
Nerede oldu tören?
Bölge müdürü.
Müdür, Bölge Müdürlüğü.
Nerede?
Aydın.
Devlet Su İşleri.
Aydın mı?
Aydın.
Hmm, çok güzel. Oraları da görmüş oldum böylelikle.
Evet.
Ne güzel. Ama yeraltı suları ile ilgili gerçekten ilginç olmalı. Hem sular tükeniyor. Sen o konuda da dikkat çektin herhalde kompozisyonunda. Merakla dinleyeceğiz ama müzikten sonra bekliyoruz.
Aynen öyle. Ya sonra tuzlu su içer misiniz? Diyelim ki çok susamışsınız. Adeta içiniz yanıyor. Koca bir bardak su dolduruyorsunuz ve aceleyle ağzınıza götürüyorsunuz. O da ne? Daha ilk yudumda öğürerek tükürüyorsunuz. Çünkü su tuzlu. Çeşmeye koşuyorsunuz. Damacanayı yokluyorsunuz. Dolaptaki şişelere bakıyorsunuz ama faydası yok. Hepsi tuzlu. Karşı komşuya soruyorsunuz. Markete koşuyorsunuz. Yok, yok. Kana kana içeceğiniz bir damla su bile yok. Ne yapardınız? Tüm bunları çok uzak mı sanıyorsunuz? <laughs> Eğer öyleyse ancak kendinizi kandırabilirsiniz. O da bir yere kadar. Bir an önce uyansanız iyi olur. Zira yeraltı sularımız tükenmekte ve büyük tehlike adım adım yaklaşmakta. Hepimiz biliyoruz. Tuzlu su içilemez ve yaşamamız için tatlı suya ihtiyacımız var. Peki bu tatlı su sınırsız mı? Tabii ki de değil. Ne yazık ki su kaynaklarımız sınırlı ve bu su giderek tükeniyor. Peki ya siz? Tehlikenin farkında mısınız? Dörtte üç sularla çevrili koca bir dünyamız var ama ne yazık ki bu suyun yalnızca yüzde sıfır nokta sıfır birlik oranı tatlı. Sonuç itibariyle erişebildiğimiz su çok az. Ve biz bu suların diş fırçalarken altı litresini, el yıkarken dört litresini, sifon çekici on litresini, bir makine dolusu bulaşığı elde yıkayınca yüz üç litresini, makinede bulaşık yıkayınca dokuz litresini kullanmış oluyoruz. Bir kahve yüz kırk litre su tüketiyor. yedi damacana su demek bu. Sadece küçücük bir fincan kahve. Günümüze keyif veren, kendimizi iyi hissettiren. Peki ya sonra?
Bir bardak süt iki yüz litre su tüketiyor. Giydiğimiz pamuklu tişörtler iki bin yedi yüz litre su yapıyor. Bir hamburger ne çok severiz değil mi? Ah, ondan bahsetmek bile istemiyorum. iki bin dört yüz litre, yani yüz yirmi altı damacana su. Küçücük hamburger iki bin dört yüz litre su harcıyor. Peki ya sonra? Anlayacağınız sularımız tükeniyor. Bu da, bu durumda devreye ne giriyor? Yeraltı suları. Yeraltı sularını jeotermal enerji santralleri ile elde ediyoruz. Bu su daha çok sıcak kayaçların ve sığ yerlerin bulunduğu alanlarda çıkarılır. Peki biz bu suyu çıkardıkça neler oluyor? Hepimiz biliyoruz ki bitkiler kendi sularını yer altından alır. Bazı yeraltı hayvanları yeraltı sularından faydalanır. Bizler ise bu suyu çek, bu suyu çektikçe, yeryüzünde bu suyu görünür hale getirdikçe onların suları azalıyor. Böylece yavaş yavaş nesilleri tükeniyor. Biz bu canlılar olmadan yaklaşık on sekiz günlük bir zaman dilimi kadar yaşayabiliriz. Yeraltı suları yağmur gibi doğa olaylarından top-, sonra toprağa veya toprağın altına sızdıktan sonra meydana gelir. Bu sular ya buhar olarak ya da su olarak elimize ulaşır. Buhar olarak çıkıldığı yerlere Aydın ilimizde Buharkent ilçesi örnek verilebilir. Denizli ilimizde bulunan Pamukkale travertenleri içine çokça termal su barındırır. Termal su, yeraltı suyun çıkılmış, çıkarılmış halidir. Bildiğimiz üzere termal sular birçok hastalığa şifadır ve tedavilerde kullanılır. Buradan anlıyoruz ki aslında yeraltı suları bizim için hayati önem taşır. Termal sulardan bazıları içilebilir, bazıları ise içilemez. Biz içilebilir olanları içer, içilemeyenleri ise tedavilerde ve ilaçlarda kullanırız. Termal suları hayatımızın birçok alanında kullanıyoruz ama farkında değiliz. Biliyor muydunuz? Termal suları masaj, fizik tedavisi ve cilt bakımları kullanılır. Bütün bu örneklerden ve verilerden sonra artık daha iyi anlıyoruz ki suları daha çok korumamız gerekiyor. Yeryüzü suları korunmazsa yeraltı suları kullanılır. Yeraltı suları korunmazsa su kaynaklarımız tükenir. Su kaynakları tükenirse bu bütün canlıların sonu demektir. Korkutucu değil mi? Hani hep öğretmenlerimiz söylerdi. Çocuklar su kaynaklarınızı koruyun, suları israf etmeyin. Çoğumuz dikkate almazdık. Şimdi dikkate alıyor muyuz? Şimdi nasıl bir şey olduğunu gördük mü? Bunu da yaşayarak öğrendik. Gelecek nesilleri yaşanası bir dünya bırakmak için gelin sularımızı koruyalım.
Ay tebrik ederim. Çok şahane vallahi.
Tebrikler, tebrikler.
Büyük büyük kocaman alkışlar. Ee, verir misiniz mikrofonu Ayşenaz'a? Ayşenaz gerçekten iki günde odaklanarak böyle güzel bir çalışmayı yapmışsın. Tebrik ediyorum seni.
Çok teşekkür ederim.
Hem istatistik bilgileri var hem böyle gözdağı veriyorsun herkese.
Evet, evet.
Neler olup bittiğini aktarıyorsun. Gerçekten çok güzel. Bundan sonra da lütfen bütün yarışmalara katıl. Yani senin yazma gücün ve yeteneğin e, derece getirir ama önemli olan daha çok seni motive etmesi. Katılıyor musun, öyle yaptığın yarışmalar var mı?
Katılıyorum. Ee, Çocuk Gözüyle yirmi üç Nisan yarışmasına katılmıştım bizim okulumuzda.
Süper.
O yayınlanmadı. Benden daha iyi yazan biri vardı.
Sonra yine suyla alakalı bir kompozisyon yarışması vardı.
Hı.
O benim okul dergimde yayınlandı. Okul dergisinde yayınlandı.
Çok güzel.
Ee, en son olarak da bu yarışmaya katıldım. Yarışma olursa direkt olarak katılmayı düşünüyorum.
Çok güzel. Ay çok güzelmiş. Çok tebrik ediyorum gerçekten. Sizleri de öğret-, öğretmenleri de iyi yönlendirmişler seni. Yani bu, herhalde okuttun değil mi Türkçe öğretmenine de?
Evet.
Evet, Türkçe öğretmenlerim, edebiyat, orada dire-, şey, etkinlik koordinatörü olarak çalışan bir edebiyat öğretmeni var.
Evet. Onların isimlerini de söyle istersen.
Onunla,
Onlara da tebrik edelim.
e, Dilek öğret-, Dilek Çoban, Dilek öğretmenim. Bir de Hülya Altay Kaygısız Türkçe öğretmenim.
Evet.
Aynı zamanda sınıf öğretmenim.
Peki onlara da buradan selamlarımızı, saygılarımızı iletiriz. Çok teşekkür ediyoruz. Mikrofonu tekrar e, Hande öğretmene verir misin canım? Evet Hande Hanım, şimdi sizden okulla ilgili bilgileri alalım, istatistikleri alalım, öğrenci başarılarıyla ilgili rakamları öğrenelim.
Tabii ki, tabii ki. Ee, evet, bin dokuz yüz doksan üç yılından beri Kuşadası'nda ve çevresinde tam yirmi dokuz yıldır e, laik ve Atatürkçü eğitim anlayışına sahip olarak hizmet vermekte olan bir okuluz.
Bir nokta koyalım. Ferhan Esen bizi izliyor Eskişehir'den.
Öyle mi? Merhabalar Ferhan Hanım.
Evet, size de çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Tebrikler demiş. Sağ olun.
Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz.
Evet, devam edelim isterseniz.
Ee, doğal bir ortamda e, özgüvenli, e, kültürel ve ahlaki insani değerlere saygı gösteren, araştırmacı, e, evrensel görüşe sahip olan, e, yabancı ve teknolojiyi iyi kullanan ve en önemlisi de Atatürk ilkelerine bağlı bireyler yetiştirmek okul olarak hedeflerimiz.
Hı hı.
E, bu anlamda e, sadece akademik başarı değil, e, bunun yanında kültürel, sosyal faaliyetlerle çocukların sosyal yönlerini de geliştirmek en büyük e, hedeflerimizden biri. E, aslında yaptığımız o kadar çok şey var ki <laughs> Belma Hanım, e, hangisinden başlayacağımı bilemiyorum.
Biraz spor başarılarından söz edelim isterseniz.
Temel spordan başlayalım. E, bu yılki özellikle başarılarımızdan bahsedelim. İki yıl pandemiden sonra ki biliyorsunuz bu dönemde e, yüz yüze eğitim olmadı, sportif faaliyetler gerçekleşemedi.
Hı hı.
E, biz online'da olsa e, beden eğitimi derslerimizi çocuklarımıza evlerine ulaşarak yaptık bu dönemde aslında. Ee, bunun sonuçlarını da bu sene çok güzel aldık. Ee, baskette il üçüncülüğümüz var, Yıldız Erkeklerde, yüzmede il üçüncülüğümüz hem erkek kategorisinde hem kızlar kategorisinde. Satrançta kızlarımız il, il birincisi oldular. Teniste il üçüncüsü oldular. Ee, bunun dışında bütün e, milli belirli gün ve haftalar, milli bayramlarda da çocuklarımız direkt, gerek resim, gerekse e, kompozisyon, gerek şiir alanlarında birçok ödüller alıyorlar. Hepsiyle gurur duyuyoruz.
Evet, Melek Sözer de diyor okulumuzla gurur duyuyoruz.
Ee, <laughs> teşekkür ediyoruz Melek hocamıza.
Şadiye de bizi izliyor. Evet, teşekkür ederiz.
Merhabalar.
Ee, yani tabii ki öğrencilerin başarısı sizin de başarınızı getiriyor.
Kesinlikle.
Ee, ve onların aileleriyle ilgili de e, çok büyük gurur kaynağı olmuş oluyor öğrenciler.
Çok büyük gurur. Yani e, bizim okul hedeflerimizden biri şu.
Hı hı.
Bizim çocuklarımızın hiçbir zaman bir materyalle öne çıkmasını biz istemiyoruz.
Hı hı.
E, biz çocuklarımızı hep başarılarıyla, olumlu davranışlarıyla yüreklendiriyoruz. Bizim yaptığımız aslında onları yüreklendirmek, e, onlara koçluk etmek. E, ve bu işler gerçekten, bu başarılar kolay elde edilmiyor. Bir emek istiyor ve burada ailenin de çok büyük katkısı var. Bu başarıyı tamamen okula e, yüklemek de çok doğru değil. Aileler de bu anlamda çok özveride bulunuyorlar. E, biz her başarılı çocuğu destekliyoruz, yüreklendiriyoruz. Her bayrak töreninde onları alkışlatıyoruz, ödüller veriyoruz. E, bir emek var ortada ve bu emeği çocuklar gösterdikleri zaman, ki bunu arkadaşlarına gösterdiklerinde daha fazla motive oluyorlar. Ben öyle düşünüyorum. Öyle mi Ayşenaz? <laughs>
Çok çok bayağı.
<laughs> Ne kadar güzel. İsterseniz bir soluk arası verelim ve Hakan Bey'e dönelim.
Tamam.
Hakan Bey, gelecekle ilgili projeleriniz, hedefleriniz nelerdir okulda?
Tabii çocuklarımızı biz e, ileriye dönük olaraktan başarılı, Atatürkçü, layık öğrenciler yetiştirmek için öğretmen, öğretmenlerimizin de katkılarının yanı sıra fiziki ortam, doğal ortamda yetiştirmeye çalışıyoruz. Çocuklarımıza vermiş olduğumuz eğitimlerle de bunu görüyoruz zaten başarılarıyla. E, amacımız bizim e, çocuklarımızla beraber aranılabilen, iletişimi kuvvetli olan çocuklar, kendi özgüvenli olan öğrencilerimizi yetiştirmektir.
Bu arada taş boyama kim olduğunu siz biliyorsunuz herhalde. Okulumuzda gurur duyuyoruz, yöneticilerimiz de diyor. <laughs> Ayşe sen mi boyuyorsun?
Annesi.
Ha?
<laughs>
Annen mi? Aa, çok mutlu oldum. O güzel e, meteoroloji duvarlarına falan annen mi resimlendirdi? Yok.
Aa, annemin çalışmaları konusunda çok bir bilgiye sahip değilim ama.
Peki.
Ya annemin çalışmaları konusunda çok bir bilgiye sahip değilim. O genelde geceleyin biz uyuduktan sonra çalışmayı tercih eder. Ama çok güzel çalışıyor. Instagram'da satış yapıyor.
Hmm.
Yakındaki dükkanlara verdi bir sürü böyle panolarını. Yani çok seviyor. İşini severek yapıyor. Ve bundan güzel de bir para <laughs> kazanıyor.
Oo, yani annesinin de böyle güzel reklamını yaptı Ayşe Naz.
Ee, evet, reklamı da güzel yaptı Ayşenaz.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Evet hocam, devam edelim sizinle.
E, nitekim e, Ferhan Hocam biraz önce e, teşekkürlerini iletmişti. Biz Ferhan Hocam'la bir yol almıştık geçtiğimiz aylarda.
Evet. Evet.
Beyin farkındalığıyla ilgili olarak.
Ay evet, biz de Kuakmer'de katıldık ona, evet.
Beyin farkı, evet, Kuakmer'e katıldık. E, beyin farkındalığı neydi? Ferhan Hocam bu e, yönden gerçekten çok büyük katkısı oldu. Biz öğretmenlerle beraber bir video konferanslar yapıldı. Video konferanslarda işte çocukların beyinleri nasıl kullandıkları, neler yapabilecekleri ne değinildi. Ve akabinde e, öğretmenlerimize çocuklara bunu yansıttılar. Nasıl yansıttılar? Seramik öğretmenimiz beyinler yaptı. Resim öğretmenimiz işte boyamalarla beyni anlattı. Daha sonra bunun takibinde e, işte müzikle beraber, dansla beraber beyinlerin hangi tarafını kullanıyorlarsa Onunla beraber sahne aldılar. E, sonuçta Burçin Hanım da e, biliyorsunuz e, bizim Burçin Orhon da evet, Kuak, evet Kuakmer'de.
Evet, Burçin Orhan da Kuşadası için güzel bir kıymet.
Bunu sonlandırdığımız günde Burçin Hanım bize katıldı ki orada e, açıkladılar kendileri de ne kadar faydalı olduğunu, dansın beyin üzerindeki faydasını. Ama bunda tabii ki tekrar biz Ferhan Hocama teşekkür ediyorum buradan. E, bize büyük katkıları oldu. He, bunun e, takibinde de daha devamı gelecektir. E, nasıl gelecek? Önümüzdeki günlerde bir depremle ilgili. Çünkü deprem kuşağındayız biz. E, depremle ilgili de başka bir profesörümüzden, e, Erdal hocamızdan beraber bir e, Zoom üzerinden bilgilendirme yapılacak. Nedir bu bilgilendirme? Bizler bilmiyoruz. Çünkü deprem büyüklüğü nedir, şiddeti nedir? İşte okuyamıyoruz onları. Bunu Erdal hocam e, iki bin yedi yılından itibaren deprem yönetmeliğini yazan e, bilim kurulu üyelerinden bir hocamız.
Hmm.
İstanbul Teknik Üniversitesi'nden.
Aa, çok güzel, çok önemli.
Evet. E, e, tabii ki, tabii ki, tabii tabii, tabii çok iyi olur.
Onun tarihini de lütfen duyurun bize, biz de bakalım. En çok ilgimizi çeken nokta.
E, çünkü e, kendileri şöyle diyor, deprem, yani sloganımız olacak, deprem, e, binalar üzerinde depremin hissettikleri nelerdir diye.
Hmm, değişik bir şey.
Binalara etkileri nelerdir?
Evet.
Bizler yani depremin daha farklı yönlerden e, ortaya çıkartılacak, ortaya ele alınacak. E, bunu da heyecanla bekliyoruz o günü.
Evet.
Sizlere de duyuracağız.
Tabii mutlaka. Bu arada Ferhan Hocam yazmış. Kuşadası'na çok yakışan bir okul. Uzaktan da olsa ilgim ve desteğim devam ediyor diyor. Evet, biz şimdi yine müzik arasına gidiyoruz. Müzikten sonra devam ediyoruz.
Teşekkürler.
Günler. Yaşamın Renkleri devam ediyor ve sevgili Rukiye İnan'la beraber bugün konuklarımız e, K E V Vakfı'nın e, özellikle Eğitim Vakfı olduğunu tekrar belirtelim. E, Hande Hanım, Hakan Bey ve e, başarılı öğrencimiz Ayşe Naz'la beraber hem okullarını temsil ettiler hem de bilgiler aktardılar. Şimdi Hande Hanım, biraz önce dediniz ki artık okuldan mezun olan öğrencilerimiz çocuklarını <laughs> getiriyorlar.
Evet, evet Belma Hanımcığım. Yani e, artık torunlarım geliyor diyorum.
Evet, ne kadar güzel.
E, öğrencilerimizin çocukları okula başlıyor. E, gerçekten çok insana dokunmuşuz. Bu çok güzel, çok gurur verici bir şey.
Ne kadar güzel. Hı hı.
E, çocuklarını bizlere tekrar emanet ediyorlar. E, kendilerine ait hissediyorlar bu okula. E, bu okul herkesin okulu. E, bu okul Kuşadası'nın, Kuşadası'nın çevresinin okulu. E, herkesin bu okula sahip çıkması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu bir vakıf okulu. En önemlisi bir vakıf okulu.
Evet. Hı hı.
E, sadece akademik başarı değil, birçok birçok e, misyonu ve vizyonu var okulumuzun. Bundan en önemlilerinden bir tanesi de sosyal sorumluluk projeleri.
Ee, çok uzun yıllardır Doğa Dostu Okulu'yuz. Ege Orman Vakfı'yla e, uzun yıllardır çalışıyoruz. Melek öğretmenimiz de e, bu konuda bizlere her zaman hep destek. Çağdaş Yaşam'la birlikte çalıştık daha önce.
Hı hı.
Şu ana kadar dokuz bin fidan bağışladık.
Ay ne kadar güzel. Sosyal sorumluluk projelerinde bence en önemlisi bu, değil mi?
Evet. Evet, evet. dokuz bin fidan bağışladık. Ee, Okul Aile Birliğimiz bu sürdürülebilir bir kampanya gibi oldu. Ee, bir sonraki Okul Aile Birliğimizde de desteklerini bizim üzerimizde devamlı hissettiriyorlar. Yine hedefimiz bu sene bin tane daha bağış yapıp on bin fidana ulaşmak. Ormanımız var, korularımız var. E, LÖSEV'de de uzun yıllar çalışıyoruz. E, LÖSEV'de de e, gerekli bağışlarımızı yaptığımız gibi e, pijama kampanyaları, oyuncak kampanya, kampanyaları e, sürekli yapıyoruz.
Hı hı.
E, bu da bizim devamlılığımızı gerektiren e, sorumluluk projelerinden biri.
Çok güzel. Okulun bahçesi de çok büyük bir bahçe.
Evet, çok büyük avantaj.
Orada neler yapıyorsunuz <laughs> merak ettim.
Şimdi en güzeli şöyle, on dokuz dönümlük bir arazi üzerinde okulumuz. Ee, ben de bir ebeveyn olarak, e, benim de on beş yaşında bir oğlum var. Ee, çocuklarımızı o bizim yetiştiğimiz sokak kültürünü veremiyoruz maalesef şu dönemde. Ama okulumuz buna çok müsait. Ee, bahçesi, açık alanları, e, o kontrollü sokak kültürünü verebildiğimiz bir alan açıkçası. Ee, biz eski oyunlara da ağırlık veriyoruz. İşte o yakar toplar, seksekler, e, birçok alanımızı çok rahat kullanıyoruz.
Hmm.
Okulumuzun e, doğasından dolayı mesela en önemlisi sincaplarımız var, köpeğimiz var, kedilerimiz var ve bunların isimlerinin hepsini çocuklarımız koyuyor.
Ne kadar güzel.
Evet.
<laughs> Evet.
<laughs> E, açık alan sınıfları oluşturuyoruz. Çocuklar bazı derslerini dışarılar, dışarıda yapıyorlar ve bu pandemi döneminde özellikle bunun çok avantajlarını yaşadık. Ee, ve Türkiye'de çok büyük örneği olduğunu düşünmüyorum. Bu kadar büyük bir alana, bahçeye, doğal ortama sahip olan bir okul belki Türkiye'de ikinci büyük okuluzdur diyebilirim.
Çok güzel. Ben şimdi e, özellikle e, Ayşe Naz'a sormak istiyorum. Biraz önce demişti ki satranç koçluğu e, konusunda kendini ileride görüyor ve o konuda yetiştirecek herhalde. E, satrancı seviyorsun herhalde.
Evet.
Siyah taş mı beyaz taş mı oynamayı seviyorsun?
Beyaz.
Beyazlarla peki. <laughs> E, bu arada e, müzikte de hangi e, biraz önce konuşmuştuk hangi şarkıcıları seviyorsun diye. E, biraz tekrarla bakalım hangilerini seviyordun?
Ee, Türkçe olarak Son Feci Bisiklet adlı bir grubu çok dinlerim.
Ay evet ya ben de çok seviyorum.
Ondan sonra İngilizce olarak Billie Eilish çok severim.
Ha. E, e, K-pop'tan hangilerini seviyorsun?
Başka M X. En güzeli o.
<laughs> Peki.
En iyisi o.
Evet.
Popüler olması da en iyisi o bence.
Evet.
Ondan sonra başka ne dinliyordum ben?
Bir tane Fransızca bir şarkı vardı, Blasphemy diye. Onu çok dinlerim. Çok güzel bir şarkı.
Ha, güzel. Fransızca biliyor musun?
Hayır. <laughs> Bilmiyorum ama yine de dinliyorum.
Hı. <laughs> Anlamı belki çekti seni müziği. Ee, peki e, bizim radyoda da gelip e, çalışacak mısın? Çalışacak mısın? Biraz önce demiştim hani müzik seçersin, beğenirsin. Yazın belki.
<laughs> Bilmem, bunu düşüneceğim.
<laughs> Peki.
Olabilir.
Arkadaşlarınla beraber zaman zaman gelip burada radyo programına da katılabilirsin. Lütfen onlara da ilet, olur mu?
Tamam.
Peki. Ee, şimdi Hande Hanım son söz. Aa, bir, bir, şuraya bir şey söyleyeyim ben. Arkadaşlarına teşekkür etmek ister misin? Annene, babana ya da kime?
Tabii ki. Ee, en yakın arkadaşım Hatice'ye buradan selamlar. Ona çok teşekkür ederim. Bana her zaman destek oluyor. Aileme çok teşekkür ederim. Kardeşime, anneme, babama, hepsine. Ee, aslında sınıf arkadaşım Diana'ya özellikle çok teşekkür ederim. Okulda eğlenmemi en çok sağlayan kişilerden birisi. Benim motivasyonumu çok yükseltti.
Ay çok güzel, süper.
O kompozisyon yazar zamanlarda. O kadar.
Evet. Evet, Ayşenaz Evgin e, kompozisyonda e, bölgemizin üçüncüsü olarak e, bize katıldı ve güzel bir kompozisyonunu okudu bize.
Üçüncüsü. Hı hı.
E, eminiz yeraltı suları konusunda sen de çok dikkatlisin, değil mi?
Evet. Herkesin öyle olması gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ederiz. Hande Hanım, sizden de öğrenelim son mesajlarınız neler ya da okulunuzla ilgili aktarmak istediğiniz bir bilgi var mı?
Ee, biliyorsunuz bu hafta yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Ee, ben Atatürk'ün bir cümlesiyle bitirmek istiyorum. Eğitim çocuğu sevmekle başlar der Atatürk. Ee, sevgi çok önemli bizim işimizde. Ee, sevgi, iletişim. Ee, ve dünyada e, tek ve son bayram Çocuk Bayramı, tüm dünya çocuklarının bayramı. E, tüm çocuklarımızın ve içinde çocuk ruhunu yaşatan herkesin e, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum.
Çok teşekkür ederiz. Bu arada Seçil de bizi izliyormuş. Teşekkürler. Evet Hakan Bey, sizden de alalım son mesajınızı ve okulla ilgili ya da vakıfla ilgili bir duyurunuz varsa.
Ee, evet ve evet. Ee, ben de hoşgörünün ön plana çıktığını düşünüyorum. Her başarıda insan sevmenin, e, onlara değer vermenin, dostluklar, bir insan kumbarası oluşturalım. Bu kumbaraya hep dostluklarımızı atalım. Günün birinde bu dostluklar harcanacaktır, gelecek harcanacaktır derken e, onlara sizden e, iletişimlerinizi kuvvetlendirecektir. E, o yüzden hoşgörü, dostluk benim sloganımdır.
Ay bu kumbara fikri çok hoşuma gitti.
Evet, evet.
<laughs> Süpermiş.
Evet, bunu yani dostlarınızı kumbaranızda biriktirin.
Çok teşekkür ederiz. Bir bankacıdan böyle bir <laughs> mesaj geldi.
<laughs> Hem dostluk hem öğrenciler gerçekten ben e, çocuklarımızı da çok seviyorum.
Süper.
Yalnız e, bir şey de e, söylemek isterim.
Buyurun.
Okulda başladığımın ikinci günüydü. Ana sınıfından bir öğrenci geldi. Baktı baktı yüzüme, erkek çocuk. Şimdi e, tahmin ediyorum hangi çocuk olduğunu.
Kediyi sevecekti. Döndü bana yaptı. Bir şey ben sevemedim. Öğretmen amca, kediyi sevebilir miyim? Çünkü baktı herhalde daha yaşlı gördü. Öğretmen, öğretmenim dese olmayacak, amca dese olmayacak. Öğretmen amca kediyi sevebilir miyim dedi.
Güzelmiş. <laughs> Güzelmiş.
E, bunu unutamıyorum ilk günümden.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz. Bugün e, güzel bir eğitim kurumumuzu ve orada başarılı öğrencimiz Ayşe Naz'ı, Hande Hanım'ı ve Hakan
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bey'i ağırladık. İyi günler diliyoruz.
Ve yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızda e, tüm halkımıza, tüm dünya çocuklarına e, kutlu, mutlu ve savaşsız bir e, gelecek diliyorum.
Evet. Evet, Seçil de bize iyi günler demiş. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet, Yaşamın Renkleri sona erdi. Kuşadası yüz beş F M'deydiniz.
Teşekkür ederiz.